Mülteciydi. Bulutlar ne eksildi gözlerinde ne de doyasıya yağdı yağmurlar. Acının ruhundaki iz düşümüyle soluksuz doğdu güneş, nefes almadan. Kendi acılarını kendisiyle bölüştü. Yıldızlar boyu çoktu özlemleri ve yıldızlar denli uzaktı düşleyip de eremedikleri. Gözlerinde taşıdığı acılarını gizledi hasretlerden. Üşürdü yüreği kavuşmaların ümidi tükenince kentin kuytu köşelerinde. Lambalar sönerdi bir bir, bir başına kalırdı o kimsesiz. Fırtınalar kopardı göğsünün kafesinde. Elvedasız çekip gitmelerin ardından gözleri buğulanırdı hep. Mülteciydi, kimsesiz sabahlar kucaklardı onu, bir de geceden kalma hüzünleri. Yüreğinde biriktirdiği yağmurlar acılar denizine dönüştü. Bakirdi, kendi kanıyla yıkandı hasret okyanuslarında. Gözyaşlarıyla sağalttı acıyan yerlerini. Bittikçe yeniden başlıyordu yüreğindeki sancılar. Bilendikçe bilinci hep sonrası oluyordu öncesi. Ne geldiği yeri biliyordu, ne gideceği yeri. O bir mülteciydi. O bir mülteciydi.